Normalin masalı fosfor ve uluyoruz əgəlləşməsini aktivləş üçün 80 faizli su təşkilatı eritməsindən faydalanırdıyəndə normal şartlarda 2, 2, 2, 2 bütün gram təsmin litri olan qazlar əgəlləşmə çıxartılır. Çıxır 2 bütün 59. Su 5 faizli sudan bütün 2 bütün 485 kilogram təsmin Demek ki,

Ben gazdan altıdan kulağı tutmak istedim. Kulağı tutmak istedim. En kulağı da kalan. Ya ben ben yarıştım. Demek 2 bütün 485. 2485 gram bu Niye ki pek etmem? Pek 5 faiz mi? 100 faiz. 75. Sistem 30 ve 75. 75 lira bu 75. Ne tane var? Gazlanın bu 2,59 gram taksim mililitre'de. Gazlanın bu gaz merdiveni. Ne hmm. oldu sinem üstü? Şu. İşte gram taksim mililitre'de. Ne üstü Gazlanın molu var. Molu var yok mu?

ortaça en tek olması gerek. O altta da sakın kadar alt çıkar mı? O on iki çıkar mı? Evet. On, on, on sekiz, sarkı, dört mü? On dört En tek sakın dört mü? Demek bu on dört mol olsa bu altı mol olur. Bizde bir bu yetmiş beş mi? Et o iki var. ne çıkarın. Aslında yedi diye üç nerede bu? Dört yetmiş beş. Dört yetmiş ha. Karma, bu kolda kar mı var? Yukarı Bu dönü etmiş bu Bu dönü yarım boladı. Doğru mu? İkisi bu dönü etmiş biz bu ta. bu yirmi biz Doğru mu? Yine mı var? Kolda bir iş 62 gram bolar. Bu da 2 gram bolar. Bir iş mertekette 100 mertek 310 311 mi? Bunu yadırgız mı? Endi qalanla. Ana bu 1 mol boyunca edir 12 gram bolar edir. Bundan çıxıram gram. 3, 4 dəjə köpəyəcəyik. 9 gramdır. 9 gram. Sual nə oldu bizə də? Sual. Masalan, sənin. Masalan. ya. Ay el. 3 bütün 9. 9. Soval, no, kim tushunmadi demak qaranglar ikki yuz qirqinchi masala magniy bilan magniy oksiddan iborat olti butun to'rt gramm aralashma bor ekan yetarli miqdorda yigirma to'rt yarim foizli lekin sulfat setani eritmasini nimasi berilmadi bizaga miqdori berilmadi 5 litr gaz chiqdi shunchaki jarayon qanday bo'ladi gaz nima bu degan savol qarangar magniy bor ekan magniy oksid bor magniy ochidasulfat sislota qo'shsangiza qachon gaz chiqadi qachonki magniy sultira sulfat chisota qo'shsang vodorod gazi chiqadi yoki so ikki chiqishi mumkin qachon sulfat ckislotadan soikki chiqadi u sherigini aksidlasa chiqadi -no ozi hozir данный момент buni sherigi uje aksidlanib bo'lgan oksidlan demak bu joyda oksidlanish qaytarish bo'lmaydi almashinish bo'ladi tushundikmi shuning uchun sülfat plus Su çıkart. Mənə qaz yok. Qaz yukarıda çıkart edin. Sülfet kisata. <laughs> Demek etibar bəyinle ıı, e, 24,5 faizli sülfet kisata da yeri tutun. Demek ki hazır kandı bu işimiz. Sülfet da bir işimiz. Iı, e, Mağni sülfet vadoğu çıkarmışımız. İndi etibar bəyimiz 24,5 ee, ben bu gazdan 5 litre, doğrudan doğru 5 litreni koyup bilmiyoruz çünkü 5 litrenin bize fakat normal şerayet için koyuyoruz. Bize daha az normal şerayet demez. 27 gradis, 100 kilopaskal basın. Demek bize ne maklamız? Pavanın enerjisi koyu balamız. Ene tapamız, ene tap şunu maklamız. Pavanın enerjisi bölemiz. Pınıtçe 100, V 5, R er, 8 ve 30 bir. Ne maklamız? 270 27'ini koşamız. 300 mü? Zor bir kod çıkarın mı? Mənə bu bilən, mənə bunu kıskartıramız. 5 taksim 25. İçe. Növbe evet, de iki. 8 bütün 3'ünü çöküyor peyteşin adına getirin mi? 25 çıkart. Düşündük mi? Ha, çünkü biz de ben bindirin falan on bir onu değil mi? 8 bütün 3'ünü köpeğe tak oluyormuş. 3'e köpeğe tersen. 25, 6'a köpeğe tersen. 50. Yaşı. Et bardağı da mı? Demek ne maklamız? 0,2 mol mu? O 0,2 bolsa? Bizi tamamen umurum masası var mı? gram. 6 bütün 4. Hop. 1 mol bu anda. 2,24. 4. 2 bütün 4 mü? E? Ee? Ah vada öpmek gerek Şimdi bunu çe 16 mı? Bir bütün 6. Şimdi karanla. Demek bir mol bu anda bundan 1 mol hedi. Azı 4 bütün mol. Doğru mu? Demek 40 gram mı bu? 40 gram bu anda 1 mol hedi. 4 bütün 4 Ya yüzden 4 mü? Yüzden 4, 4 ha? Çünkü 16 bu anda 4 bütün e, C mi? Nöl bütün 24 mol. Çündük mü? Demek karanla. Nöl bütün 24 mol. Köp ayıtır hemen 98 ise mənim sülfet sülfetim hastası. Ve mənim bundan 20 faiz bu? 24 yarım faiz. 100 faizin tapamız. doğrudan doğru formula koysanız var mı bunları? Koymasanız da mənim duraya versin 24 köp 98 tahsin 24 yarım. hisob kitobni bilmayman sizlar bilasizlarti <laughs> yaxshi kalkulyatorga yozib kiri o'tiriizlar n kalkulatorqara to'qson olti bo'ladi ya'ni hisob kitobni oxirida aytinglar deb turibman tushundikmi agar уже ko'paytirib tashlagan bo'lsangizlar ishlab bilmaysizlar hisob kitob aytmanglar chunki nedadir bu yerda qisqartirish ehtimoliini beradi to'qson olti gram ekan ishib berib qo'ydi to'g'rimi bir butun yigirma besh deb Vuteng M taksim ro. 96'ını bölemem 1 bütün 25'e. Bazı 1 bütün 25'e bölecek diye itibarla bulunan. 1 bütün 25'e bölmenle. 1 bütün 25'ni 2'ye köp etsen 2 yarım 4'e köp etsen yine 10 buladı. Demek ki yukarıdan peslem 8'e köp etsin aslında. Pes 10 buladı. E köp etsin 8'e köp etsin asam. 1 bütün 25'e bölüşten görün 8'e köp etsin asam. 768 bulsa. <laughs> yetmish olti butun sakkiz millilitr bo'ladi qaysi javobda turibdi ikki yuz qirq to'rtinchi masalani audii bir yarim olyoq ikki yuz gramm yigirma to'rt yarim foizli fosfat kislota bilanksa kirishgan bo'lsa kislotanitoping demak birinchi navbatda fosfat kislotani nima qismini topamizmolini topamiz demak nima qilamiz ikki yuzni ko'paytiramiz yigirma to'rt yarim foizi bölümü 100 faiza, bölümü 98 ise. Kısaradı. Hesli 4 kaladı, doğru mu? Demek 0,5 mol. Doğru mu? <laughs> üç ke bir karanla. Amiyak bilen fosfat kısata. Hmm. Bir 0,5 degeni, 3 g 1 degeni. Uzu karanla, 3 g 1 degeni. Ammoni fosfat toluk çıkadı degeni, doğru mu? bu nimani bildiradi desangizlar fosfot kislotadagi uchta vodorodni hammasi ammoniy radikal ionga almashgan deb aytiladi u holda kislotani eaenn topish uchun to'qson sakkizni uchga bo'lamiz o'ttiz ikki butuncha chiqadi oltmish oltiagar mabodo ikkiga bir chiqqanda o' ikkiga 1 birchiqqda o'l kislotani ekvavlenti qanday topiladi desangizlar nechta vodorodini ionga almashtirdi faqat ionga tushundikmi kislotani ekvivanti shunday hisoblanadi har doim ham uncha bo'linmaydi u nordan tuzlarni hosil qilgan bo'lsa demak uni e, ekvivaventni topish uchun to'liq vodorodlar soniga bo'linadi nechta vodorodini metallga almashtirsa yoki ammoniyga almashtirsa shunchaga bo'linadi ikki yuz qirq to'rt qirq to'qqiz gramm sulfat kislotani neytrallash uchun tarkibida suvning massa ulushi 60 faiz bulurken kristal sodadan ne gram alış gerek? Karanlık. Sülfet zaten neydi? Anlaştığım üzere hakiki soda gerek. Doğru mu? Kaç ikiye soğutuyor da koşamaz? Natri karbonat mı? Meyve. 10 maniküle soğutup koşamayız. Natri sülfet. Karbondan gelir. su çıkamaz. Sondan ne motor oturmuş? Şer Demek birer bir nispet Doğru mu? Demek ne kıldık indi? 49 gram. kristall suvni e, tarkibida suvni e, oltmish foizi mana shu yerda noto'g'ri ishlatdim o'xshaydi suvning massa lushi qirq foiz oltmish foiz bo'lgan demak man hozir o'n deb olishim kerak emas edi bilmayman ekan chunki kristalolibketmanman o'n deb chunki bilmaymiz hozircha to'qson sakkizda ketadi mana bundan bir yuz olti gramm qirq to'qqizda ketadi necha gramm ellik uch gramm Ben 53 gram 40 faiz teşkil eder. Çünkü su 60 faiz. Biz de terkip soramadık. Su ne çiçek gram aldık dedi. Doğru mu? Ben bu 40 faiz bulsa 100 faiz gerekmem mi? Ne kılalım şimdi? Kıskartırsam. 534'e bölemem. 1, 3, 132 yarım mı? Cevap var mı? Düşündük mi? Terkip gerek miydi kendimize? 248. Bir yarım mol sülfet kısalata, yarım mol kali kristal kristalları, kristalları ile tersirleşişi neticesi de acıralayan gaz dedik. So, karımız kali hılarite koşanımız sülfet kısalata mı? gaz acıraladım. Dikkat kılınla. Vadorit hılarit 2 mol vadorit hılarit plus kali sülfet. Dün dəyər ökəlləngizə gəlməsə sığaz yazıb görürüm. Qaysı qaz çıxışını biləsəm. Mənə şu qazını alğanda 15 mol soyuddur. Və şu iritmənin konsentrasiyası sonra alıp durubdur. Demək bundan bir yarım mol. Bundan yarım mol. Qaysı boyca işləyimiz? Demək, mənə bu boyca işləyimiz. 2 moldan 2 mol çıxadı. 2, 73 gram çıxadı. Yarım moldan 2 çıxadı. 18-25 mi? Hmm? 18-25 gram ne alın? Yani o bir şey aralaşmanı suas alın mı? verin ne? Mesela okunla Acıralgen gaz dedi. Acıralgen gaz 15 mol suda yırtıldı. 18-25 yırtılgen. Doğru ettim. Demek masa su Masa suyunu toğbalamız. İçem o? 15. 15-18'e köpektiremiz. 289, e, 99 e 270 e olur. Masada hasıl bölge eritme. 270'e koşanımız 18 bütün 25'ini. İlkçe şey bulalım. 288 bütün 25 olur. Amerikan tapamız. Demek 18 bütün 25'ini. Bölümüz. 288 bütün 25'i. 180'e taktığımız. Altı bütün. Kaç cevapta dur. Kim düşünmedi? 0,24 kilogram suda liti gidrid ve kali gidrit aralaşması iritilişi neticesi de Xalasasa reksiyonu yazıp görəmiz. su koşalımız. Kali gidrit su koşalımız. litiy gidroksid plus vodorod kaliy gidroksid plus vodorod e'tibor beringlar işqar, ikkisi ham ishqor ishqorlar bir biri bilan nima qilmaydi ta'svirlashmaydi boshqa jarayon bo'lmaydi demak rasa dangmihundang bo'lib turibdi ho'p endi qaranglar bir butun ikki grammga kamaydi deydi ya'ni sakkiz butun o'ttiz ikki foiz ishqor eritmasi hosil bo'ldi cem işkarlanı masa 38-32 faiz eken ve iritme masası deslep ki umumi masa genisbede. Ne mi 240 gram su var. Liti gidirit bilen, kali gidirit keyin umumi masa fayda bulan. 1-2 gram ge kemeyin. Ne mi bu da sayısı? Ben abi ikisinin masası 1-2 gram var. Vadır odun masası. Şimdi kimi? Başlangıç ərələşmənin masasını tapın. gram bula. Şunu sorabdım. çündükmən. İndi qaranla. Deyə qoyun ümumi ağonda 1 mol sudan 1 mol mədəddi çıxdı. Yəni mən nə mə qılamaq hazım metal deyə alamam. Və buna su qoşamam çünki bir xil yerəyəm olubdu. Gördüyünüzlərmi? Koeffisientlər bir xil. Və metal hidroksid + vodorod çıxdı. İndi qaranla. Mənə 18 qram su sərfləndikəndə 2 qram çıxkan və olaraq. Hazır 1.2 çıxdımı? Ha? Bu halda məna 9. 10.8 qramdır. Doğrumu? Nə Doğru ölçü sudan götürürəm? Qaran va. Axırığa eritmədə sual yinasın. Axırığa eritmədə e, 240 qram su bormu? Nə ölçü 240 dedim? Çünki dəstləb bizə 240 qram su və kali gidritlə nitrid qoşvaqdı, yəni əsas sifətində, reaqent sifətində 240 qram su almalıdır. keyingi eritmada ham shu ikki yuz qirq gramm suv bormi nima uchun yo'q chunki reaksiyada mana buncha sarflandi sarflangandan qolg'ani turibmahil ho'p massa qolgan suv massa qolgan suv kerak bizga ikki yuz qirqdan ayiramiz o'n butun sakkizni ikki yuz yigirma to'qqiz butun ikki bo'ladi tsu mana buni ayirganda ham qiynalmaygnr mana bu sakkizni unutinglar ikki yuz qirqda o'na osan ikk yuz o'ttiz bo'ladi göreceksin ayın var. 229 dik bu kalgan su bu. İndi dikkat kılın var. Ahırgı ah, eritmede de Su ve iş karbamı. İş 8.32 sarış 8'de bosa. Kalanın su onun mi ahı? şu su onun faizi mi? Tapamız. Amerika kalgan su. Faizini tapamız. Kendi tapamız ise yüzden ayıramız 8.32'ni. 32'ni. Nece 92. 92 bütün. 91 bu da 68 ha. Ve bana şu su, Yani karla. 229 bütün iki gram su, 91 68 faiz bosa. Ben cay bu anda yazdığım Su da. Ben zaman andas. H2O. 100 faiz. Yani cem iritmen ince Ben eğer kalkülatörüm bu anda doğrudan doğru sekiz bu 32'ni ben şu cahaya koyacağım bu olarak. ki ben imtihanda kalkülatörüm bu muydu? Çünkü 100 faiz demiştim. bolam hisob kitobda o'tish uchun demak necha chiqadi ikki yuz ellik gramm eritma ekan to'g'rimi ho'p ishqor bilan birgalikda ikki yuz ellik tushundikmi ishqor bilan birgalikda ikki yuz ellik ho'p u holda nima qilamiz endi massa ishqor bo'ladimi ishqor teng bo'ladi ikki yuz ellikdan suvni ayirib tashlayman ikki yuz yigirma to'qqiz butun ikkini yigirma butun sakkiz bo'ldi tushundikmi yigirma butun sakkiz bo'ldi endi nima qilamiz mana buni topish kerak yana oson yo'llarimiz bormi taklif qiladigan endi qaranglar man shuagan bo'lar edimshu yerda ikki yuz ellik chiqdiku dastlab o'n ikki gram degan javob bormi man xatoge ya. e 12 ikki qoxirgi ikki yuz ellikmi necha gram chiqib ketgandan keyin ikki yuz ellik qo'shsa ikki yuz bir butun ikkimi endi o'ylan oxirida ikki yuz ellik gramm eritma qoldi bir butun ikki gram vodoro chiqib ketdi chiqib ketganda ham joynakaib qo'shsam ikki yuz ellik bir butun ikkimi endi u dastlabkiga qaytamiz 240 yuz qirq gramm suv sodikmi nimadir bir narsani 200 karoç iman için ceket getirdi bu hususta bir tapa bize gerek miydi? Çünkü bize nispet soramadı. Yani e, kalı gidersin, gram, ne ne te gidirirken çagram da soramadı da. bunu ikisinin umumi masasını sorabildim. Ne kıldık bize? 240 a umumi aralaşma x gram koştuktan bundan bir bütükünü ayırı verdik. Şunu da güzel Doğru mu? Bu halde x'in tapışını ne kılalımız? ikki yuz ellikdan ikki yuz qirqni ayirib bir butun ikkini qo'shamiz o'n bir butun ikki b javob hozir biza yigirma butun sakkizdab buni topib keyin sistema tuzib alohida buni mo'lini topib bunitopkeyiko'paytirsak ishimiz yana cho'ziladi bizadan haraa alohida so'ralmadi umumiyso shuning uchun yana tushuntiring qolgan massa ikki yuz ellik mana qaranglar 240 hidridlə aralashmasının qoşub vodorodnu ayırıp təsavədim 250 qram yatma qaldı. X-ni tapdıq. 8253. Temir 2 oksid və temir 3 oksidlərin 14.4 qram aralashmasını eritish üçün 30 faizi neytral xislata əritməsi tələb olunan 35.2 qram. İndi oksidlərlə bilən xislata irəxəyişəndə adətən tuz hasil olur. Yəni oksidlanish qaytarilish reasasi bo'lmaydi hozir yonni ketadi yondosh yan, bilim ketadi temir ikki oksiddan t uch nir chiqami temir ikkin chiq nima desam ekan aksils qysh jarayoni amalga oshsa temir uch chiqib qo'yishi mumkin hozircha oksidlanmaydi shunchaki almashinishdeb ishlab ko'ramiz chunki men ham bilmayman hozir jarayonda chiqib borishini ya'ni temir 2 oksid va temir 3 oksid bor Koşan var nitrat kislatanı. Çünkü nitrat kislata oksitla uçuk süreti iyi ki. Etibar organik edilen e, nitrat kislata bilen işler genelimizde koşumca mağın kislatla işler çıkadı da biraz kitere. Biz esasi etibarın e, Halbuki koşumca çıkışı mümkün. Lakin hazırca ikkiden Tema 2 aksitten, tema 2 nitrat çıkardı da bir şeyimiz. Kısaltı su. Hemen bundan tema 3 çıkardı. Mənə yani iki, bıcaya alt koyamışsın da, Bir üç koyamam mı? kan bir iki mi? göremiz Mənə ee, bir ikisi bu olub. 14 bütün 64 dəkən. Kim? Nitrat satadan düz e, 5 bütün demek tapamız. Masa haş en oluşunu. Düz 5 bütün yüzden ikinciye köpeytirəmiz. Lapın lapın. 315 bütün yüzde altı mı? Moğolun tapamız. Hı? <gülüyor> Ot ha. Ne olur şeyde bana. Altmış üçe bölsem 0.5 molda balamız. Ben abi ikisini 0.5 çekeyim. Sistema düzelmiş. Nice bol adı. 72 bol ama 56, 16. 72 x kız, iyi luz. 160 mı? 160 y gerek. Nice bol adı. 14, 16, 4, 64 mü? 2. İyi bu hem iyi kız. 2 x plus 6 y 05 Sistema niye çeğimiz? Çeğe şey, köpeklerimiz 36 gama 72 x plus 36 kök 216 mı? 18. Hop. Test ayıramız. 56 y. 3 bütün. 3, 36 mı? İkinci gün içe bulur. 4 bütün 6 mı? Şunda 0.106 ha şundur. 106 bolsa, buncə boladı. 0.24 boladı, 0.26, 0.13x. 13 mü? Ya 100'dan 10%, 10.000. Massa uluşları dəbtim bunu indi. Massa uluşları ölüşləri... o oh, hey. Demək, mən 106 üz yetədədim. Davam şərt etməsədi, işimizə köpəytdiq. X şimdi değil mi? Y, -y, -y doğru çıktı mı? Şöyle toktuğumuz, içini köpektirimiz. Demek ki masasını tapamız. Masa. Yüzde ıı, altının içine köpektirimiz. Düz atmış ama. İçe çıkart. Şimdi dokuzun altının içine bölemiz. On dört dört altmış dört. İçe faiz çıkart. 65 bütün 5 olsun. 34 yarım faiz. 65 bütün 5 faiz. Bir şey gerek. <laughs> Bağ mı cevap? Bağ mı? Demek. Şun dişlerim şart bir şey gelmemesi. Ben post das gelecek kamağın için 96 gram çıktı. Ben bunu masasını umumi masaya böldüm. Temel uçak sitenin faizi 65 yarım. Yüzden ayrı taşıdım temel uçak sitenin faizi 34 yarım faiz. 150.inci meselede ne oldu diye dikeceğim lan. karbonat kristal gıda türü Özünün Üzerinin masasından bir grama uflamış üç metre kub puran suyu Hasıl buluyoruz meselesini. Yer mi gettiğim miktar da natrium karbonat var. Dikkat klin lan. Hiç kanday yolum yok iş işler için normalde ben vermem. Çünkü ki fares klanın destek kristal gıda 100 gram eder. Bola mı? 100 gram var adı. Aşkım bizde başka çeyol bile işe 100 gram var adı. Üzünden 3 mertte köp boğan ne koştuk? Su koştuk. Nece gram su koştuk? 300 gram koştuk. Keyin. Nece gram yırt mı hasıl buldu? Yer miktarda ne miktarda? Nece gram koştuk? 200. 200. Ceyem mi nece gram buldu? 600. kez. bu hasıl boğan yırtmenin faizi. Nece faiz? 41 bu da faiz. Düşündük mü? Demek masa 2 natri karbonat kalıp kalalımız. 600'ni köpe itiremiz. İçe gel. 0 bütün 416. İçe. 249 bütün 6. Şimdi karanla. Dikkat kılınla bana bu çaya. Bana bu eritme adı. Eritme mesela bu kristal gidat adı bu. Kristal gidat adı. Bana bu su adı. bu natriy karbonatni o'zidiir umumiy natriy karbonat ikki yuz qirq to'qqiz butun olti chiqdi deysizlar ikki yuzini qo'shdikmmahii dastlabki yuz gramm kristalgiratni ichinda ya'ni massa natriy karbonat qo'yaman kristal gidratdagi degani ikki yuz qirq to'qqiz butun oltidan ayiramiz 200 yuzni qirq to'qqiz butun olti gramm qoladi tushundikmi savolni endi topish kerakmidi Mati karbonat en molekulu su. Mənə bu 49 bütün 6 bulsa, bu 50 bütün 4 bulan. Nümun ikisini 100 gram aldım mı? Çünkü bir koş kanımızda 100 çıkışı gerekir. Şunun üçün. E, bu 106, bu 18, x tapamız. X'ini tapışınca edemiz. 106'ını köpeğe itinemiz. 50 bütün 4'e bölümün ekranla. Bunu ben kalkulatora ne anlık bileme bu 18 8 çıkar. 18 sen bölü 6 çıkar. Nümü üçün dese karanlar. 50, inabı 50, inabı 50 pes. Yağız etlesen işte. Ne soruyorum ahı? Yukarı burası altı kalır. Yani burası alttan sehel çıkar. Nümü üçün dese bu 50'den kette, bu 50'den kette Bu 8 çıkar o anlık. Bu 8'in 18'e bölüsen işte. 6 çıkar. Şimdi kimi? İmtihanda bizden tolu katı kısa bir tabi et otomaka sulfat kislota eritmasidagi ki, kislorodni massa ulushi, demak eritmani tasavvur qilamiz h 2 so 4 suv kislorod ikki joyda bor bu joyda va mana bu joyda kislorodni massa ulushi oltingutni massa ulushidan 4 marta katta man 1 mol deb. mo